Adana Milletvekili Ayhan Barut. Buyurun Sayın Barut.
Sayın Başkan, Kahramanmaraş merkezli Şubat ayında yaşanan depremlerde bazı cezaevlerinden hükümlü ve tutukluların firar ettiği kamuoyuna yansımıştır. Bu firari kişilerden haberimiz ancak adli olaylara karışmaları nedeniyle olmuş. Bu konuda iktidar ve Adalet Bakanlığı ne yazık ki toplumu aydınlatıcı bilgilendirme yapmamıştır. Örneğin Kahramanmaraş E tipi kapalı cezaevinden firar edenlerden bazılarının yakalandığı, sınırdan kaçmaya çalışan cezaevi firarilerinin bulunduğu yönündeki haberler gündeme gelmiştir. Son olarak benzer bir olay İstanbul'da bir otomobile ateş edilmesiyle yaşanmış, cezaevi firarisi şahıs olduğu anlaşılmıştır. Halkı tedirgin edip endişeye sevk eden bu olaylarla ilgili kamuoyuna açıklama yapılmasını talep ediyoruz. Deprem nedeniyle kaç cezaevinden ve hangilerinden ne kadar hükümlü ve tutuklu firar etmiştir? Bunlardan kaçı yakalanmıştır? Yakalanamayan hükümlü ve tutuklu